Çalışma şartları çok zor. Artık çalışılmıyor Türkiye'de ve yani aşırı diye.
Deprem oluyor arkadaşlar. Çok fena deprem oluyor. Gelin. Gelin gelin gelin. Devam ediyor. Gel gel. Bina. Birader durun. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Çocuklara bakın, çocuklara. Çocuklara bakın, çocuklara sakin olun.
Alo.
Sakin olun. Sakin olun. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok ablam. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Evi arayalım.
Ablam bir şey yok. Sakin ol. Sakin ol.
Al anneni ara. Anacığım sakin ol. Gel.
Sakin ol.
Dur sakin olun. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi? Tamam sakin olun. Tamam sakin ol.
Arkadaşlar sakin olun. Bir şey yok. Geçti. Hatlar dolu bro.
Birader sahile çıkalım. Sahile çıkalım. Yıkılan bir yer yok değil mi İzmir'de? Bizimkiler evde yok. Sizinkiler evde.
Ya şu an her şey kilitli abi, sakin. Elektrikler, doğalgazlar kesildi.
Yanımdan gel. Berfin.
Sakin.
Ben kaldırım sallanıyor zannettim. Karşıyaka'da oluyor ya.
Ben anladım hemen anladım ya.
Ben kaldırım sallanıyor zannettim. Bir baktım ne oluyor dedim.
Kardeşim yıkılan bir yer yok değil mi ya? Ulaşamadık değil mi kimseye?
Abi ben telefonum tamire verdim. Ben ben çıldıracağım.
Tamam sakin ol.
Ya annem falan var, Allah'tan soğukkanlı bir insanım. Ya nasıl bir şey bu ya? Allah'ım ya.
Tamam. otuz Ekim Cuma günü saat şu anda iki buçuk civarı. Bakalım saatimize. iki elli dört. İzmir'de büyük bir deprem oldu ama çok şükür yıkılan bir bina yok Karşıyaka çarşıda. Başka yerlerde de umarım yoktur. Hiçbir can kaybı umarım yoktur. Şiddetli bir deprem oldu çünkü. Şöyle sahile çıkalım ata gel.
Nasıl bir şey abi bu ya?
Ya bir noktadan sonra şey oldu. Yani sallandı sallandı. Bir noktadan sonra bir anda.
Aa, evet yani uzun sürdü zaten, on saniye on beş saniye.
Bir şey yok.
Sen burada kaldığın sürece sana bir şey olursa çocukların Bir şey yok.
Yok, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak ablacığım. Hiçbir yerde bir şey olmadı. Sakin olun. Hiçbir yerde bir şey olmadı.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Yıkılma yok.
Yok yok, yıkılma yok.
Bir şey yok.
Yıkılma yok ablacığım. Sakin ol, sakin ol.
Ben sağlık
Bir şey yok. Tamam mı? Bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Korkmayın, hiçbir şey yok.
Sadece şu an doğal gazlar, elektrikler kesildi.
Buyurun.
Var ya, en az yedi nokta altı.
Konuştun mu evle?
Konuştum, annem de parka çıkmış.
Bir şey yok, yıkılma yok.
Bir hissettim ben. Sana çaktırmıyorum. Çok sakat hissettim birader.
Fena fena oldu. Sakin ol. Gel ata gel.
Hayır, geçtikten sonra artçı olmasın diye.
Gel geçelim.
Bu artçı da olabilir.
Birader. <clears throat> Ablacığım kötü bir şey yok, şey yapma. Şu an Karşıyaka'daki vatandaşlar sahile çıktı. Güvenli alanda bekliyorlar. Hiç olmazsa binaların arasında beklemekten iyidir. Deniz kenarındayız şu an.
Vallahi merkezdeydik, sallandık, durduk işte, tamam dedik, bu bitti, buraya kadarmış. Ama şeylerden, çatılardan böyle sesler geliyordu. Şu an bir, bir kimse kimseye ulaşamıyor zaten. Maalesef bu çok övünen hatlar gitti.
Gitti değil mi? Vodafone, Turkcell hepsi gitti.
Ya şey, Vodafone, Turkcell, Türk Telekom ne varsa bitti yani, kimse kimseye ulaşamıyor şu anda. Çok rezil bir durumdalar. Yani bu nasıl bir önlemdir, nasıl bir şeydir? İnsanların tam ulaşabileceği dönemde telefonlarını kullanamıyorlar. Şimdi benim altmış, altmış yedi yaşında yengem var.
sekiz mi?
dokuzuncu, sekizinci katta, yedinci katta oturuyor, kafam da karıştı. yedinci katta oturuyor, ulaşamıyorum. Böyle perişan bir haldedir muhtemelen.
Gel abim otur.
sekiz ölü mü var dediler.
Daha duymadık bir şey.
Ne dedi arkadaş?
sekiz şiddeti dedi. Ölümüz yok abi inşallah. sekiz şiddeti dedi ama yoktur.
sekizse vardır canım, sekiz de var.
sekiz de yoktur. sekiz de yoktur.
sekiz yoktur, abartıyorlardır ya.
Yoktur abi, sekiz yoktur. Şimdi bakacağız.
Çok sallandı abi. Çok sallandı abi.
otuz dört yaşındayım. Hayatımda ilk defa bu kadar şiddetli bir deprem gördüm İzmir'de. Çünkü İzmir'de bu kadar büyük şiddetli depremler olmazdı genelde. Tabii bu tip depremlerde önceden artçı olabiliyor. Bu bir artçı diye insanlarımız evine de girmiyor haklı olarak. Şimdi biz otoparka gideceğiz binaların arasından. Hadi gidelim. Sokaklar boşalmaya başladı şu an. Tabii çünkü tehlikeli. Bakın. Ata, binalarda sağlamlık yok. Buradan hemen gidelim. Buralarda dolaşmayalım. Ata, burada yakalanmamamız lazım depreme. Burada depreme yakalanmamamız lazım.
Geç kaldım.
Tabii burada çok eski bir bina vardı. O taşları kopmuş. Ata. Çok eski binaydı o çünkü. Gel ata istersen bir an önce. Kaçmış abi? Öyle bir binanın ortasında kaldık ki biz seninle başımıza yıkılacaktı. Ondan şeyi de yaptık biz de şaşırdık yani. Sokaklar yavaş yavaş boşaltılıyor, ara sokaklar. Zaten dükkanlar kapanmaya başladı. İnsanlar da ailelerine tabii ki. Çalışan insanlar evinde oturan ailelerine, çocuklarına, annelerine, babalarına ulaşmaya çalışıyor telefonla ama maalesef hiçbir telefon hattı çalışmıyor gene. Yani röportaj esnasında böyle bir şeye yakalanmak da değişik oldu biraz. Sağdan mı? Hemen gidelim abi, hemen.
Ayağımın altında resmen oynamaya başladı ata. Çocuklar röportaj yaparken bir anda ayağımın altı oynamaya başladı. Bak burası da yıkılmış. Burası da yıkılmış yukarıdan bak. Birisinin kafasına düşseydi bu, sonuçları çok kötü olurdu yani eğer. İyi ki birisine düşmemiş. Ne uyarısı abi? Buradan mı? Hadi hızlı geçelim buradan birader. Çıkaralım ablacığım. Tut şunu.
Tut ver bana. Ön tekerlek sıkışmış o zaman. Önünü aşağı doğru bu tarafa doğru çevirdin. Aynen. Kaldır bu tarafa çevir.
Tamam böyle taşıyalım.
Abla sen oradan tut. Ozan bu tarafa çevirecek.
Hayır, hayır.
Hadi bismillah. Tamam. İttir abla.
Okul bahçeleri de dolu tabii ki. İnsanlarımız okul ve cami avlularında toplanıyorlar. Biz de arabamızı buraya park etmiştik. Hemen alalım arabayı. Montaj yapıp bu görüntüleri yetiştirelim. Çok şükür can kaybı yok gözüküyor. Daha haber de alamadık. Bir bakalım mı herhangi bir can kaybı vesaire varsa.
Hocamdan başlayalım.
Hocam neler oldu öyle bir anda? Kaç şiddetinde? Bilgi var mı?
Ya şimdi arkadaşlar da duyduklarımıza göre e, yedinin üzerinde olduğu söyleniyor. Ama Allah'tan bahçemiz hemen insanlar toplandı buraya. Çevre binalardakiler olsun, okulumuzdaki içeride çalışan personeller olarak öğretmenlerimiz ve idarecilerimiz hemen bir anda dışarıya çıkabildik. Ama İzmir uzun zamandan beri herhalde böyle bir deprem yaşamamıştır.
Ben hayatımda hiç görmedim.
Aynen.
otuz üç yaşındayım.
Umut ediyorum ki herhangi bir şekilde bir yerde yıkılan binamız veya bir can kaybı yoktur inşallah.
Yok değil mi efendim? Bir haber geldi mi?
İnşallah yoktur görüştüklerimizden. Allah milletimize tekrar böyle bir şey yaşatmasın. Sağ olun.
altı nokta sekiz miymiş?
Evet. Rasathane açıklamış altı nokta sekiz.
Herhangi bir can kaybı, yaralı.
Şu anda yok. Ee, merkez Karabağlar'ın elli sekiz kilometre güneyi diye açıklandı. Rasathane o şekilde açıklanmış. altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem.
O zaman karşı tarafta daha çoktur şiddet.
Daha şiddetlidir ama merkez üstü bir nevi İzmir sonuçta yani. Allah beterinden korusun inşallah.
Amin. Teşekkür ederim. Abi biraz önce röportaj yaptık seninle. doksan dokuz dep doksan dokuz depreminde enkaz altından çıktığını söylemiştin.
Evet, aklıma sen geldin. Evet.
Bunu söyledikten yarım saat sonra deprem oldu.
İlginç ya. Bende mi bu uğursuzluk var acaba?
Abi sen nasıl şey yaptın mı? Hissettin mi doksan dokuzu gene?
<laughs> Yok, ben artık ona hiçbir şey hissettiremez.
Ya mesela bu depremde bir korku yaşadın mı? Panik yaşadın mı?
Vallahi yaşamadığıma yakın. Ya, e, yani insanlara uymak için ben de dışarı çıktım.
Çünkü çok ağır bir şey gördüğün için daha önce.
Okulun içindeydim. Gerizekalı demesinler diye çıktım ben de.
Bu doksan dokuz depremiyle alakalı hatırladığınız neler var abi?
O iki tane kundakta bebek vardı. Bir kat altta. Onlar çatlayacak gibi ağlıyorlardı. Onlar aklıma geldi.
Enkazın altında mı?
Enkaz benim altımda. Bir kat altta. Ben de onların üstündeyim.
Siz ne kadar kaldınız enkazla?
Yedi gün.
yedi gün.
Yedi gün.
Ve hatırlıyorsunuz yedi günü.
Hatırlıyorum. Hepsini hatırlıyorum. Dün gibi hatırlıyorum.
Biraz bahseder misiniz abi?
Ya önce bir uğultu geldi. Ondan sonra on saniye içinde bütün bina yerle bir oldu. Ben kendimi enkazın altında görünce kendimi cimciklemeye başladım. Dedim kabus görüyorum herhalde. Baktım, hissediyorum, kabus değil. Mecburen yaşadık araba.
İnsanların sesini duyuyor muydunuz dışarıda enkaz altındayken?
Vallahi işin ilginci yaklaşık yirmi dört saat hiç kimsenin sesi gelmedi. Ben de herhalde kıyamet koptu. Dünyada ben kaldım zannettim. Kafayı duvara vurmaya başladım. Dedim burada acı çekerek ölmeyeyim.
Ne diyorsun ya?
O derece. Ya baktım ilginçtir, kafamdan kan bile gelmedi. O kadar hızlı vurduğum halde. Sonra ambulans sesleri, siren sesleri duyunca dedim herhalde kurtulacağız. Tekrar hayata döndüm. Mücadeleye devam ettim. Kurtuldum yedi gün sonra. Motivasyon, hareketli şarkılar söyledim. Kafayı yememek için.
Enkazdayken hareketli şarkılar söylediniz.
Evet.
Yani motivasyonunuzu yüksek tutmak için.
Evet, evet, evet. Ya çünkü o psikoloji, şimdi ne desem yaşamayan bir insan anlayamaz. Çok ağır. Bütün korkularınla yüzleşiyorsun. Son sınır yani.
Bir kaybınız oldu mu ailede?
Teyze çocuklarımın ikisi de öldü yanımda. Onun hanımı, karısı öldü. Ondan sonra dayımın çocukları psikolojik olarak bayağı delirdiler yani.
Allah rahmet eylesin.
Yani şu an hala öyleler. Düzelmedi. Öyle yani.